Herkes bu hayatta bir özelliğiyle öne çıkar ve bu özelliğiyle gönül ve fikir macerasına devam eder. Ali Demirçalı'nın hayat macerası küçük yaşta karşılaştığı zorluklara göğüs gererek şekillendi. Eğitim hayatını tamamladıktan sonra iş hayatına atıldı ve çocukluk hayallerini teker teker gerçekleştirmeye başladı. Artık modern yaşam alanlarını, şehirleri, ilçeleri ve en önemlisi gönülleri imar edecekti. Bunlar için çaba gerekiyordu ve çevresinde gayret denilince akla ilk gelen isimlerdendi. Adana'da birçok mimari projeyi başarıyla tamamladı. Bir ayağı Yüreğir'de olan bir pergel gibi dünyayı, kültürleri ve insanı tanıdı. Zaman hızla ilerliyordu. Fakat o zamandan biraz daha hızlıydı. Bir başka hayalini daha gerçekleştirip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletinin vekili olsa da onun aklında, yüreğinde her zaman Yüreğir vardı. İnsan sevdiği yerlere aidiyet ve mensubiyetle bağlanır. İşte bu yürekten bağlılıktır ki tahta takozlarla yaşam alanları oluşturma hayali kuran o çocuk bugün emin adımlarla yürüdüğü hayat yolunda başarılarına bir yenisini daha ekleyerek Yüreğir'in makus kaderini değiştirmek üzere yola çıktı. Ali Demirçalı edindiği tecrübelerini, havasını soluduğu, sokaklarını adımladığı, insanını sevdiği, hikayesinin başladığı Yüreğir'e hizmet ederek kullanmak istiyor. Ali Demirçalı, Yüreğir sevdasını projeleriyle ve hizmetleriyle harmanlayarak yepyeni bir Yüreğir'i inşa etmek için hazır. Unutmayalım ki uçurtmayı uçuran rüzgar değildir. Uçurtmanın rüzgara karşı duruşudur. Ali Demirçalı, Yüreğir Belediye Başkan Adayı.